Şimdi binanın insanın ayağı gibi çok geniş oturmasında binada fayda var. Geniş oturumlu binalardan korkmayın. Bak dört katlı bina. Burası otopark katı. Bak burası perde. Bu üste devam ediyor. Şurada perde üste devam ediyor. Şu kare yetmiş yetmiş kolon. Şurada gene perde devam ediyor üste. Şurada perde devam ediyor üste. Orada perde devam ediyor üste. Kenarların tamamı papuç. Bak şu gördüğün komple üç yüz altmış derece perde. beş yüz elli metrekare otopark var. Gördüm bak perde, perde, perde.